Merhaba arkadaşlarım, Konuşan Kitap Matematik kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün ardışık sayılarda terim sayısını bulmaya öğreneceğiz. Terim sayısı nasıl bulunur? İlk başta onun formülünü vererek başlayalım. Terim sayısı arkadaşlarım, son terimden ilk terimi çıkartırız. Bunu artış miktarına böleriz. Bulduğumuz sonuca bir eklediğimizde biz terim sayısını buluruz. Şimdi bu formülü bakalım sorularda nasıl uygulayacağız. İlk sorumuza geçelim. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş nokta nokta yüz bire kadar giden dizide kaç terim vardır diye sormuş bizden. İlk terimim ne arkadaşlarım? yirmi üç. Son terimim ne? yüz bir. Artış miktarı dediğimiz arkadaşlarım kaçar kaçar arttı. Bakın kaçar kaçar artmış, birer birer artmış. Burada kaç terim olduğunu bulmak için terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yapacağız. Son terimimiz yüz bir, ilk terimimiz yirmi üç. Artış miktarım bir artı bir. yüz birden yirmi üç çıkartırsak arkadaşlarım ne çıkar? seksen sekiz. Bakalım doğru mu yaptık? Yok. yetmiş sekiz çıkar arkadaşlarım. yetmiş sekizi bire böldük. Yine yetmiş sekiz artı birimi de yazdığımızda bu dizide yetmiş dokuz tane terim vardır. Yaptığımız son terimi belirlemek, ilk terimi belirlemek, artış miktarı dediğimiz ise dizi kaçar kaçar artıyorsa artış miktarım o. Son terimden ilk terimi çıkartıp artış miktarına böldük. En sonda bulduğumuz sonuca bir eklersek bize terim sayısını verir. Bir soruya daha bakalım arkadaşlarım. bir ile yüz sayı arasında dört ile bölünebilen kaç sayı vardır? birden sonra dört ile bölünen ilk sayımız kaç arkadaşlarım? dört. Sonra sekiz. Bu şekilde yüz arasında diyor, yüz dahil değil. En sonki sayım doksan altı, dörde tam bölünür. Benden kaç sayı olduğunu bulmamı istiyor. Yani terim sayısını soruyor.
Bu nedir arkadaşlarım? Son terim. dört nedir? İlk terim. Peki artış miktarım kaçar kaçar artmış arkadaşlarım? Dörder dörder. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yapacağım. Son terimim doksan altı. İlk terimim dört. Artış miktarım dört artı bir. İşlemimize devam edelim. doksan altıdan dört çıktı. doksan iki bölü dört artı bir. Hemen kenarda doksan ikiyi dörde bölelim. İlk kere var sekiz. on ikide üç kere var on iki. Burası kaç çıktı? yirmi üç. Bir daha yirmi dört tane bir ile yüz arasında dört ile bölünebilen sayı varmış arkadaşlar. Hemen yeni bir soru. beş ile bölümünden iki kalanını veren otuzdan büyük yüz on beşten küçük kaç sayı vardır? otuzdan büyük olacakmış. beş ile bölündüğünde iki kalanı verecekmiş. Şimdi otuzu bir düşledim. beşe tam bölünüyor mu arkadaşlarım? Tam bölünüyor. otuzdan büyük iki kalanı vereceksek otuza iki eklersem ilk terimi buldum mu? otuz iki. beş ile bölümünden dediği için her sayı yani artış miktarım beşer beşerdir. Bir sonraki otuz yedi. Bir sonraki kırk iki. Bu şekilde kaça kadar gidecek? yüz on beşten küçük. yüz on beşten önce beş ile tam bölünen sayımız kaçtır arkadaşlarım? yüz on. iki kalanını verdiği için ikiye eklersek yüz on ikiye gidecekmiş. Evet. İlk terim otuz iki. Son terim yüz on iki. Kaç tane terim olduğunu bulmaya geldi sıra. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. yüz on ikiyi otuz ikiye bölersek seksen bölü beş artı bir. sekseni beşe bölersek arkadaşlarım bir, on altı. Bir daha on yedi tane terim varmış. Yeni bir soru. Evet, yeni nesil sorularımızdan bir tane. Bir kutuda yetmiş tane bilyemiz varmış. Bu kutudaki bilyelerin bir kısmı kırmızıymış, bir kısmı maviymiş. Ve birbirinden farklı birden yetmişe kadar numara verilmiş. Yani aynı numara iki kere verilmemiş. Her bir bilyeye bir numara verilmiş. Birden başlayarak yetmişe kadar. Kırmızı bilyeler arkadaşlarım üç ile bölümünden iki kalanını veren bilyeler ise Benden mavi bilye sayısını sormuş. Ben toplam bilyemi biliyor muyum? Biliyorum, yetmiş. Kırmızının ipucunu vermiş mi? Vermiş. Ben ilk başta kırmızı bilye sayısını bulayım. Kırmızıyı bulup yetmişten çıkartırsam geriye mavi bilyem kalır. Hadi bakalım kırmızı kaç tane olduğunu yine terim sayısından bulacağız. üç ile bölümünden iki kalanı veren ilk sayı nedir arkadaşlarım? iki. Sonra üç ile bölümü dediği için bir sonraki nedir? beş. Bir sonraki sekiz. Bakın artış miktarımı da buldum mu bu arada? Daha doğrusu artış miktarımdan yararlanıp da bir sonraki sayıyı buldum mu? Buldum. yetmiş üçe bölünürse kaç kalır acaba? Bir bakalım. Ee, daha doğrusu şöyle düşünelim. yetmiş tam bölünmüyor ama altmış dokuz tam bölünür. Peki altmış dokuzdan bir önce gelen sayı altmış sekiz. altmış sekiz üç ile bölümünden kaç kalanı verir? Tabii ki iki kalanını verir. Kuralımıza uydu mu? Uydu. Şimdi bakalım kaç tane kırmızı bilyem var? Terim sayısından buluyorum. Son terim altmış sekiz, ilk terim iki, artış miktarım üç, artı birimizi de unutmayalım. altmış sekizden iki çıktı. altmış altı bölü üç artı bir. Ne çıkar? yirmi iki. Bir daha yirmi üç tane ne var arkadaşlarım? Kırmızı bilye. Bitti mi sorum? Bitmedi. Benden neyi sormuştu? Mavi bilyeyi sormuştu. Benim yetmiş bilyem vardı. Bunun yirmi üç tanesi kırmızıysa geriye kalan kırk yedi tanesi mavi bilye olur. Şimdi arkadaşlarım en genel toplam formülüne bir göz atalım. Gauss formüllerini vereceğiz ama bazen Gauss formüllerinden çözemediğimiz soruları en genel toplam formülünden çözeceğiz. Toplam şu şekilde. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı biri öğrendik. Terim sayısı. Terim sayısıyla ortanca terimi çarpıyoruz. Peki ortanca terim nasıl bulunuyor? Son terim artı ilk terim bölü iki ile bulunuyor. Formül çok zor değil. Ezberlemesi zor değil. Bakın burada eksiği kullandıysak burada artıyı kullanıyoruz.
Bir kere eksi kullanılacak, bir kere artı kullanılacak. Eksiyi nerede kullanıyorduk? Terim sayısında kullanıyorduk. O zaman burada artıyı kullanacağız. Artıyı kullandığımız ifadenin sonunda bölü iki yazacağız. Bu da benim en genel toplam formülüm. Bazen diğer formülleri ezberleyemiyoruz Gauss'ta. Kolay oluyor ama ola ki unuttuk. Ayrı ayrı formül yerine bir formül öğreniriz, hepsini çözeriz. Şimdi bunlarla ilgili sorulara bakalım. üç, yedi, on bir, on beş, yetmiş bire kadar sayıların toplamını sormuş. İlk başta ben neyi bulacağım? Terim sayısını bulacağım. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terim eksi ilk terim bölü kaçar kaçar artmış? Dörder dörder artmış. Artı bir. Bir de ortanca sayıyı bulacaktım. Burada eksiği kullandıysam burada artıyı kullanacağım. Bölü iki diyeceğim. Bu ikisini çarpacağım. Yapalım. altmış sekiz bölü dört artı bir. yetmiş dört bölü iki. altmış sekizi dörde bölersem on yedi artı bir on sekiz çıktı. Burayı ikiye bölersem otuz yedi. Bu ikisinin çarpımı bana toplamı verecek. on sekiz çarpı otuz yedi. Artık sonucu siz bulursunuz arkadaşlarım. Siz yapın ki biraz işlem yeteneğimiz pekişsin. Şimdi yeni bir soruya geçelim. dört ile bölümünden üç kalanını veren iki basamaklı pozitif tam sayıların toplamı kaçtır? İki basamaklı en küçük sayım kaç arkadaşlarım? on. onu dörde bölersem kaç kalır? iki. Bir sonraki on bir. dörde bölersem kaç kalır? üç. Evet, ilk terimi buldum. üç. Bir sonraki on beş olacak. Kaça kadar gidecek? İki basamaklı dörde bölünen en büyük sayım doksan altı. üç kalanı verecekse üçe eklersem doksan dokuz. Son terimimi de buldum. Bu ilk terim, son terim, artış miktarı. Terim sayısını bulalım. doksan dokuz eksi on bir bölü dört artı bir.
Ortancı sayıyı bulalım. doksan dokuz eksiği burada kullandıysam artıyı burada kullanacağım. Bölü iki. Ne olur arkadaşlarım? seksen sekiz bölü dört yirmi iki. Bir daha yirmi üç. Ne olur? yüz on bölü iki elli beş. Bu ikisini ne yapacağız? Çarpacağız. Hadi bu sefer ben çarpayım. on beşin beşi elde var bir. on beş bir de elde on altı. on elde var bir. on, on bir. beş, altı, iki, bir. Demek ki dört ile bölümünden üç kalanını veren iki basamaklı pozitif tam sayıların toplamı bin iki yüz altmış beş çıkıyormuş. Evet. on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç nokta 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 A. Burada kaç tane terim varmış? on altı tane terim var. Burada ise bizden A'yı soruyor. Tamamen terim sayısıyla alakalı bir soru. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı bir. Bu kaça eşitmiş arkadaşlarım? on altıya. Niye? on altı tane terim var. Son terimim ne? A. İlk terimim ne? on yedi. Artış miktarım, hadi siz söyleyin bakalım. on yedi on dokuz arasında ya da on dokuz yirmi bir arasında ya da yirmi bir yirmi üç arasında kaçar kaçar artmış? iki artı bir eşittir on altı. Artı bir diğer tarafa eksi olarak geçti. on beş. A eksi on yedi bölü iki eşittir on beş. Gizli paydası bir. Ne yapıyorduk? İçler dışlar. A eksi on yedi eşittir otuz. Eksi on yedi diğer tarafa artı olarak geçer. kırk yedi. Evet. A'yı da bu şekilde bulmuş olduk. Yeni bir soru. Eslem'in kumbarasında yirmi yedi T L'si varmış. Yani benim ilk terimim kaçmış arkadaşlarım? yirmi yedi. Her gün annesi üç lira veriyor. A diyelim. Babası beş lira veriyor. Toplam sekiz lira harçlık alıyormuş. Bunun iki T L'sini harcıyor. O zaman günlük tasarrufu, günlük kumbarasına attığı para altı lira. O zaman altı altı büyüyecek. Birinci gün, ikinci gün altı eklersek otuz üç, üçüncü gün otuz dokuz, dördüncü gün kırk beş, nokta nokta nokta. on sekizinci günün sonra Eslem'in kumbarasında kaç T L'si olur? Bize burada son terimiz bulmamız lazım ilk başta. Şöyle düşünelim arkadaşlarım. Kaçar kaçar artıyor? Altışar altışar artıyor. Bakın.
İki sayı arasında altı varmış. Kaç tane sayı var burada? on sekiz. Peki kaç tane ara var burada? on yedi. İki sayı arasında bir ara. üç sayı arasında iki ara olduğuna göre on sekiz sayı arasında on yedi ara var. Her gün altı T L atıyorsa çarparsak yüz iki lira. E başlangıçta ne kadarı vardı? yirmi yedi. yüz yirmi dokuz. Son terimi bulduk. yüz yirmi dokuz. Bizden kumbarasında toplanan parayı sormuş. Ne yapıyorduk? Terim sayısı yüz yirmi dokuz eksi yirmi yedi bölü altı artı bir. Ortanca sayı yüz yirmi dokuz artı yirmi yedi bölü iki. yüz yirmi dokuzdan yirmi yedi çıktı. yüz iki. altıya bölersem yüz ikiyi bir kere var. altı kırk ikide yedi. on yedi bir daha on sekiz. Şurayı yaparsam yüz yirmi dokuzdan yirmi yediyi toplamışım. altı, yüz elli altı. ikiye bölersem yetmiş sekiz. Bu ikisini şimdi ne yapacağım? Çarpacağım. yetmiş sekiz çarpı on sekiz. altmış dördün dördü. Elde var altı. yedi, sekiz, elli altı. altı daha altmış iki. sekiz, yedi. dört, sıfır, on üç, bir de elde on dört olmalı. altmış dördün dördü elde var altı. yedi, sekiz, elli altı, altmış iki, sekiz, yedi. Evet. Evet, bir yanlışlık yapmadık gibi. Eslem'in kumbarasında biriken para bin dört yüz dört lira olur arkadaşlarım. Evet, yeni sorumuz. Bir eksi, bir artı. Bir eksi, bir artı şeklinde bir dizi verilmiş. Bir eksi bir artı gidiyorsa ben şu şekilde ayırsam arkadaşlarım. Şöyle ikişer ayırsam. En sondaki terim ne oluyor? Artı, ama burada eksi var. Demek ki bundan önce artı yüz altmış bir eksi yüz elli dokuz olmalı, değil mi? Demek ki bu ikilere sığmayan, uymayan bir bu var. Bu iki tane ifadenin farkı hep iki. Acaba kaç tane ikim var, bunu bulayım.
İster artıları alın, ister eksileri alın. Artıları alacak olursam son terim yüz altmış bir, ilk terim dokuz. Peki kaçar kaçar büyümüş artılar arkadaşlarım? Dörder dörder artı bir. Çıkartırsam yüz elli iki bölü dört artı bir. yüz elli ikiyi hemen dörde bölelim. dört kere üç on iki, otuz iki de sekiz. otuz sekiz bir daha otuz dokuz tane arkadaşlarım burada iki var. Yani iki ile çarparsam bu gruptan, böyle ikili gruptan otuz dokuz tane var. Peki iki ile çarpmam gerekmiyor mu? Her ikili iki veriyor bana. otuz dokuz tane iki yetmiş sekiz yapar. Bitti mi sorum? Bitmedi. Ben şurayı buldum. yetmiş sekiz. Ama bakın arkadaşlarım, bir de burada ne var? Eksi yüz altmış üç var. Sıra geldi bu işleme. yüz altmış üçten büyükten küçüğü çıkartırım. beş, on beşten yedi çıktı seksen beş. Büyüğün işaretini alırım. Eksi seksen beş olur. Evet. Hemen bakalım yeni sorumuz. Çokça çıkar karşımıza. Bir A vermiş. A'mız on üç, on beş, on yedi nokta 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 yüz bir. Her bir terim üç arttırılırsa A üssü diyelim ona da, üç arttırırsam on altı, on sekiz, yirmi nokta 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 yüz dört. Sonuç nasıl değişir? Hangisi büyük arkadaşlarım? A üssü. A'yı çıkartırsam sayılarımız ne olmuş? Büyümüş. Bir kere artar. Bakalım ne kadar artar? üç, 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 nokta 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 üç. Peki kaç tane üçüm var? Onu nasıl buluyorduk? Tabii ki terim sayısından. İster bunu alın, ister bunu alın, fark etmez. Üsttekini alalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarımız kaç arkadaşlarım? iki artı bir. yüz birden on üç çıkartırsam seksen sekiz. ikiye bölersem kırk dört. Bir de elde, bir de bu elde değil, kırk beş. kırk beş tane terimim var. kırk beş tane neyim var? üçüm var. on beşin beşi elde var bir, on iki, yüz otuz beş. Sayımız ne olur arkadaşlarım? yüz otuz beş artar.
Yeni sorumuz A'mız yedi çarpı dört, dokuz çarpı altı, on bir çarpı sekiz, nokta nokta otuz üç çarpı otuz. Değişmiş haline de B diyelim. B'miz ise arkadaşlarım birinci terim bir artarsa sekiz, ikinci terim iki azalırsa iki. bir artacak on, iki azalacak. bir artacak, iki azalacak. Nokta nokta bir artacak, iki azalacak. Evet. Ortak bir ifade var mı? Baktım ortak bir ifade bulamıyorum. O zaman şöyle yaparım. yirmi sekiz, on altı. Baktım elli dört, kırk. Bu şekilde bakalım dokuz yüz doksan. Burası kaç çıkar arkadaşlarım? Hemen kenarda hesap edeyim. otuz dört çarpı yirmi sekiz, otuz ikinin ikisi elde var üç, yirmi dört, üç daha yirmi yedi, sekiz, altı. Topladım. on beşin beşi elde var bir, sekiz, dokuz, dokuz yüz elli iki. Hangisi daha büyük görünüyor? Baktığımda A daha büyük görünüyor. A'dan B'yi taraf tarafa çıkartırsam yirmi sekizden on altı çıktı, on iki. elli dörtten kırk çıktı, on dört. on altı. Nokta nokta çıkarttık. sekiz. Burada kaldı sekiz, otuz sekiz. Bu şekilde oluşan bir dizi oldu. Bunu da yapmayı biliyoruz artık. Ne yapıyoruz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Buradan terim sayısını buluyoruz. Şuradan da O T'yi bulalım. otuz sekiz artı on iki bölü yine iki artış miktarından denk geldi. Ne olur arkadaşlarım? yirmi altı. ikiye böldüm on üç. Bir de on dört. Şuraya bakalım elli. ikiye böldüm yirmi beş. Bu ikisinin çarpımı. on dörtten yirmi beşi çarparsak iki, yedi, sekiz, iki, üç yüz elli. Ne olur arkadaşlarım, artmış mı azalmış mı? Tabii ki azalmış. Çünkü küçük olan neresi arkadaşlarım? Burası. Evet. X'imiz beşin kübü, altının kübü, yedinin kübü, yirmi birin kübü. Her bir terim bir arttırılsa ona da y diyelim. beş ne olur? altı olur. altı ne olur? yedi olur. yedi ne olur? sekiz olur. yirmi bir ne olur? yirmi iki olur.
Sonuç nasıl değişir? Tabii ki alt kısım daha büyük. Taraf tarafa çıkartırsam, yani y'den x'i çıkartırsam. Şuralar şu şekilde ne olur arkadaşlarım? Gider. yirmi ikinin kübü eksi beşin kübü şeklinde bir ifade kalır. Bu şekilde artar. Bir şehirde telefon numaraları yedi basamaklı olup hepsi dört ile tam bölünebilmektedir. yedi basamaktan olacak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsi de dört ile tam bölünüyorsa dört ile bölünebilme kuralını bölünebilme dersinde de işleyeceğiz ama yavaştan alışalım. Son iki basamağı sıfır sıfır ya da dörde bölünen sayılar olur. Bu numaraların son iki basamağı birbirinden farklı olanları, yani aynı olanları almayacağız. Başı farklı olsa da sonu aynı olanları almayacağız. Bir kere alacağız. Son iki basamakları toplamı. Yani sıfır sıfır, sıfır dört, sıfır sekiz, on iki, on altı, dört ile bölünebilen iki basamaklı en büyük sayım kaç? doksan altı. İşte bunun toplamını soruyor. Yapalım. Terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim, aslında şunu almayabiliriz de. sıfır dört. Kaçar kaçar artmış? Dörder dörder artmış. Artı bir. O T'sini bulalım. doksan altı artı sıfır dört bölü iki. Yapalım. doksan iki dörde bölersek iki var seksen iki, on ikide üç, yirmi üç, yirmi dört çıktı burası. Şurayı yapalım. yüz ikiye bölersek elli. yirmi dört çarpı elliyi soruyor. Sıfırdan çarpmayalım. iki, on, on iki. Demek ki bu telefon numaralarının toplamı bin iki yüz yaparmış. Bu da yeni nesil sorulardan. Şekil çizmediğime bakmayın arkadaşlarım. Bu da böyle bir soru. Evet arkadaşlarım. Terim sayısını ve en genel toplam formülünü verdik. Ardışık sayılarla işimiz bitti mi? Bitmedi. Bir sonraki dersimizde de Gauss formüllerini vereceğim. Arkadaşlarım karıştırmayalım diye ben parça parça verip hepsiyle ilgili bol soru çözmeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.